Gıda arzı güvenliğinde ilginç olan özellikle Türkiye'nin Ukrayna-Rusya savaşının başlamasıyla birlikte, yani burası çok önemlidir, durumdan vazife çıkarmış. Aynen askerlerin yaptıkları gibi mesa, e, meselenin vehametini saptamış ve doğrudan göreve talip olmuştur. Yani bu bir göreve talip olmanın ta kendisidir. Ve Kissinger'ın bir lafını sayın saygıdeğer hocama da ifade edeyim. Onun çok önemli bir şeyi var. Diyor ki gıdayı kontrol eden bence halkları yönetir diyor. Aynen Türkiye'nin bu başat rolü çok önemlidir. Şimdi burada iki tane hususun üzerinde duracağım. Bunlardan bir tanesi denetim mekanizmasının Türkiye'nin Türkiye'de başat rol olması Montreux'ün ne kadar önemli bir anlaşma olduğunu ortaya koyuyor.
Hı hı.
Keşke Kanal İstanbul projesi daha önce efendim e, harekete geçirebilseydi de ve bu e, Kanal İstanbul'un bir başka önemi de bu şekilde ortaya çıktığını ifade etmek istiyorum. E, iki, üçüncüsünü söylemek lazım. E, Türkiye yaşanabilecekleri önceden görerek özellikle Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nu ta Latin Amerikalara kadar göndermiş ve Türkiye Latin Amerikalılara Amerika'ya kadar efendim bu gıda arzında ki mevsim koşulları da e, ortaya koydu Sayın Cumhurbaşkanımız çok güzel bir şekilde. Gerek Ukrayna gerek Rus buğdayına muhtaç olan ülkelere güven telkin etmiştir. Tabii sadece bu değil. Onun için özellikle tahıl sözcüğünü bir tarafa bırakıyorum. Onun arkasından doğrudan doğruya gıda arzı güvenliği. Bu yeni bir kavram. Bunu söyleyeceğim.